Evet arkadaşlar, bugün sizinle sihirli kazanımızın açılışını yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi bu kazanda e, şunlar veya bunlardan biri çıkacak. Şurada şöyle bir yer var. Buradan açmayı deneyeceğim. Olmadı. Ama baba ay acaba acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Böyle şeyler çıktı içinden. Arkadaşlar bunlar olabilirmiş. Ee, yüzük olarak da bunlardan biri çıkabilirmiş. Şimdi ilk bu tozumuzu içine dökeceğiz. Hemen makasla keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu tozumuzu içine döküyoruz. Evet, sihirli tozumuzu döktük. Şimdi içine bu kov bu kovadaki sudan biraz almayı deneyeyim. Dolmadı.
Bu kadar doldurabildim. Ee, devamını neyle dolduralım? Evet, şimdi tozumuzu biraz yaydık. Ay. Ay, ödüm patladı. Çok heyecanlıydı. Ödüm koptu ama sürpriz çıktı içinden. Arkadaşlar ama ben e, isim kağıdını kullanamadım. Nasıl açacağım? Aa, çok güzel. Şuradan şöyle çıkartacağız. Ay, size de göstereyim. Bakın bu çıktı. Ay çok tatlı. İçinden bir de bu yüzük çıktı. Evet, bu tarz videoları izlemek için beni takip etmeye devam edin. Ee, kanalıma abone olun.